bin dokuz yüz doksan beş yılında bir adam iki Pittsburgh bankasını güpegündüz soydu. O herhangi bir maske veya bir kılığa girmemişti. Bankadan çıkmadan önce kameralara gülümsemişti. Elbette ki polis sonraki gün onu yakaladı ve tutukladı. İlginç biçimde soyguncu kelepçelendiğinde şaşkındı ve ama ben üzerime limon suyu sürmüştüm diye mırıldanıyordu. Görünüşe göre bu soyguncu üzerine limon suyu sürerse bankanın güvenlik kameralarında görünmeyeceğini düşünmüş. Soygun sırasında bu yüzden kendine güveniyordu. Onun gerekçesi ise limon suyu farklı kimyasallarla birlikte mürekkebi görünmez yapıyorsa o zaman o güvenlik kameralarında görünmez yapması lazımdı. Bu elbette ki aptalca bir fikir. Ama ilginç olan şu ki polisler ona soygunun görüntüsünü gösterdiğinde o gerçekten çok şaşırmıştı ve bunun işe yaramadığına inanmayarak görüntülerin sahte olduğunu söyledi. Polis bu adamın deli veya uyuşturucu etkisinde olmadığı sonucuna vardı. Sadece yanlış bilgilendirmiş olduğunu anladılar. Bu komik soyguna iki sosyal psikolog öncülük etti. Dunning ve Kruger. Dunning ve Kruger bu fenomeni derinlemesine incelerken onları özellikle ilgilendiren soyguncunun özgüveniydi. Özgüveni ona güvenlik kameralarını limon suyuyla geçebileceğine inandırmıştı. Bunu laboratuvarda araştırmak için bir grup burslu öğrenciyi farklı kategorilerde incelediler. Gramer yazımı, mantıksal akıl yürütme ve mizah anlayışı. Her öğrenci kendi test puanını öğrendikten sonra teste giren öğrenciler arasında kaçıncı olduklarını tahmin etmelerini istediler. Bu sayede Dunning ve Kruger büyüleyici bir şey bulduklarını fark ederler. Bu testlerde düşük puan alan öğrencilerin kendilerini abarttıklarını, yani sıralamanın tepesinde gördüklerini bulurlar. Kendilerine fazla güvendiklerinden bu öğrenciler sadece bu alanlara yeteneksiz veya yetersiz değil, çünkü onlar bu konularda ne kadar kötü olduklarını bilmiyorlar. İronik bir şekilde ise yüksek puan alan öğrenciler kendi performanslarını hafife aldılar. Testte ortalamadan iyi olduklarını biliyorlardı çünkü onlar için kolaydı. Ama aynı zamanda herkes için kolay olduğunu düşündüler. Bu yüzden kendilerini sıralamada en üstte görmek yerine ortalamada bir yerde gördüler. Bu daha kolay bir şekilde anlatılabilir. Düşük puan alan öğrenciler kendilerini sıralamanın üstünde gördüler. Çünkü kendilerine güveniyor ve diğerlerini küçümsüyorlardı. Yüksek puan alan öğrenciler kendilerini sıralamanın ortasında gördüler. Çünkü onlardan daha iyisinin olduğunu biliyorlardı. Bugünlerde bu fenomene Dunning-Kruger etkisi deniliyor. Temelde düşük yetenekli insanlar kendi yetersizliklerini veya bilgi eksikliklerini tanıyacak bilgiye sahip değiller. Zayıf öz farkındalıkları ve çevrelerindeki insanların onların becerilerini abartması onları kendi yeteneklerini abartmaya yöneltir. Ekrandaki grafikte bunu daha net anlayabilirsiniz. İlk olarak bu fenomene sahip insanlar bir konu hakkında bilgisi olmadığından o konuyu hafife alırlar. Sonra bu konu hakkında tecrübeli birisinden bilgi alırlar ve öğrendikleri konuya saygıları artar. Son olarak onlara bu bilgiyi veren cisim veya insan bilgiyi vermeyi kestiğinde onlar konuyu tam olarak anladıklarını sanarlar ve yeniden hafife alırlar. Hafife aldıkları için konu hakkında yeni bir şey öğrenmek istemezler.
Bu olay dünyada neredeyse her millette ve her ülkede yaşanıyor. Daha iyi anlayabilmeniz için kendimizden örnek vermek istiyorum. Verdiğimiz örnekler farklı kategorilerde olsun. Kategorilerimiz aktivite, meslek ve beceriler. Aktivite olarak televizyonda yetenek veya yarışma programlarına katılanları örneklendirebiliriz. Bilgi yarışmalarında bazı insanlar sorulara absürt ve mantıksız cevaplar verdiklerini fark etmişsinizdir. Ama aynı zamanda o insanlar yarışmaya geldiklerinde kendilerinin ne kadar bilgili veya ne kadar başarılı olduklarını anlatırlar. Sorular geldiğinde ve çoğunluğu absürt cevaplar verdiklerinde sebep olarak heyecanlandıklarını söylerler. Bazı istisnalar dışında bu insanların Dunning-Kruger etkisine sahip olduklarını söyleyebiliriz. İkinci örneğimiz meslekler hakkında. Mesleklerin çoğu hafife alınıyor. Avukatlar, öğretmenler, sanatçılar, esnaflar ve sayamadığım bir sürü meslek. Konuyu anlatabilmek için sanatçılardan örnek vermek daha iyi olur. O zaman iki ressam düşünelim. İlk ressamımızın bilgisi yeşil kutu büyüklüğünde, onun öğrenebileceği bilgi bu kutu büyüklüğünde. Yani o öğrenebileceklerinin yüzde doksanını öğrenmiş oluyor. İkinci ressamımızın bilgisi kırmızı kutu büyüklüğünde, onun öğrenebileceği bilgi ise bu kutu büyüklüğünde. Yani ikinci ressam öğrenebileceklerinin yüzde yetmişini öğrenmiş oluyor. Yani iki ressam karşı karşıya gelirse ve birbirlerinin becerilerini ve bilgilerini karşılaştırırlarsa ikisi de birinci ressamın daha bilgili olduğu kanısına varır. Çünkü yüzde doksan yüzde yetmişten büyüktür. Şu ana kadar verdiğimiz örneklerin hepsinin bir meslek, bir deneyim veya bir yarışma hakkında olduğunu fark etmişsinizdir. Ama bu fenomene sahip insanlar sadece meslek erbapları değiller. Kendini zeki sanan ve aksi belirtildiğinde öğrencisini döven öğretmenler, yolda kaza yaptığında karşısındaki kişiyi bıçaklayan magandalar, sahilde kız tavlamak için denizde yüzerken kitap okuyanlar, üç ay spor salonuna gitti diye herkese atarlanıp kabadayılık taslayanlar, sırf hastasını iyileştiremedi diye yedi sülalesiyle birlikte doktor dövenler, arka koltukta oturan yabancı diye iki kat fazla alan taksiciler. Bunların hepsine bu cesareti veren şey cahilliğin özgüveni.